Herkese merhaba dostlar. Bugünkü video hayatımı değiştiren bir tercihi anlatacağım video olacak. İnşallah bunun bilincine varıp siz de elinizden geleni yapın diye anlatmak istiyorum. Çünkü son günlerde, özellikle son bir iki haftalık dönemde eski dostlarım, eski takipçiler, günde bir iki kişi ortalama beni arıyorlar ve Mustafa abi seni çok iyi görüyoruz maşallah. İşte böyle devam et, ne oluyor, nasıl bu hale geldin gibi şeylerle karşı karşıya kalıyorum. Bunları söylemem lazım. Çünkü bu çok mutlu ediyor beni. Sanırım videolarda da içinde bulunduğum ruh hali aksediyor sizlere.
Enerjin geçiyor.
Enerji geçiyor mu? Bunu çok duydum yani. Çünkü e, tanıyanlar biliyor, ben eğer negatifsem, genellikle çok negatifsem video çekemiyorum. Negatifsem de mutlu numarası yapamıyorum. O yüzden e, video çekmemeyi ya da düşük modda, düşük enerji seviyesinde video çekmeyi durumu oluyor. Böyle olunca siz de anlıyorsunuz. Çünkü hani gözler pek yalan söyleyemiyor. Ama gerçekten mutluyken de bu mutluluğu sizle paylaşmak istiyorum. Şimdi şunu fark ettik geçen Aldrich'le de konuşurken. Bende büyük farklılıklar var. Özellikle son birkaç haftalık dönemde sanırım ben bir karar verdim ve o karara istinaden de verdiğim kararı uyguluyorum. Karar şuydu. Hayat sürekli insanlara iki tane seçenek sunuyor. Başınıza gelen her olayda iki tane seçenek sunuyor. Seçenekler birbirinin tamamen aynı. Başka bir şey yok yani. Sen onlardan birini seçiyorsun ve yoluna devam ediyorsun. Hani kadere inanıyor muyuz? Evet, kadere inanıyorum. Ee, zaten hani dinimin şartlarından da bir tanesi de. Bu kaderi, kaderin sana çizdiği yolda mutlu ya da mutsuz yürümek ya da işte o yolda başarılı ya da başarısız olmak senin elinde. Tercih şu. Ne oldu mesela geçen gün? Çok izlenen bir video var. seksen yirmi videosunda. Tam şurada şey yapıyorum. Videoya giriş konuşması yapıyorum. O sırada ezan vakti, hoca ezan okuyor. Sonradan ben de işte orada şey diyorum. Hocadan bir müsaade alalım, devam ederiz deyip videoyu kesiyoruz. Ezan bittikten sonra devam ediyoruz. Normal Mustafa Yılmaz bu tarz durumlar başına geldiğinde, yani video için şanssız bir an orada ezanın okunması. Bu tarz durumlar başına geldiğinde isyan eder. Ya yemişim videosunu da falan der. Kapatır kamerayı. Çoğu zaman vazgeçerdi. Ve şöyle bir algım vardı. Neden hep böyle anlarda kötü şeyler, şanssız olaylar, özellikle video çekilecekken güneş terse geçer, yağmur yağar, bir şey olur, köpek havlar, helikopter geçer vesaire.
Helikopter geçer.
Bunlara sürekli kızıyordum. Fakat kızacak bir durum yok aslında.
Pek çok videoda da bunlar yaşanmıyor. Ama bunlar yaşanmadığı zaman aa ne kadar şanslıyım, bunlardan hiçbiri yaşanmadı diye düşünmüyorum. Hep ters bir an yaşandığı zaman sinirleniyorum ve kafada tutuyorum. Bunlar üç dört kez tekrarlandığında, yani on videonun yedisi şanssızlık yaşanmıyor. üçü şanssızlık yaşanıyor ama yedisinde her şey süt liman, onu unutuyorsun gidiyor. O üç taneyi kafanda biriktirip şöyle bir algı yaratıyorsun kendine. Sürekli mi şanssızlık olur kardeşim? Halbuki şu sürekli şanssızlık olmuyor. Yani en kötü ihtimalle elli ellidir ya. yetmiş otuz değilse bile.
Beyin olumsuzluklara kodlanıp onları hatırlıyor herhalde.
Evet, sen onları hatırlıyorsun. Ve diyorsun ki ben ne kadar şanssızım. Halbuki sen Aldrich ne kadar şanssızsa, ben ne kadar şanssızsam, yoldan geçen herhangi biri ne kadar şanssızsa matematiksel olarak o kadar şanssız. Ve bunları değiştirebilme şansın yok. Yani güneşin bulutun arkasından çıkıp seni bozmasını engelleyebilme şansın yok. Hocanın o saatte ezanı okumasını engelleme şansın yok. Değiştiremeyeceğin şeyler. Değiştiremiyorsan şayet bunların seni yok etmesine, sinirlendirmesine, yapmak istediğin şeyden vazgeçirmesine izin vermeyeceksin o zaman. Orada şu iki seçeneği sunuyor hayat sana. Ezan okundu ve sen yaptığın işten bir müddet kalmak zorundasın. Mutlu mu olacaksın, mutsuz mu olacaksın? Çünkü ezan sabit. Başına gelecek, daha doğrusu hissettiğin şeyi sen seçeceksin. Orada tercihini olabilir, birazdan çekeriz deyip hiçbir şey olmamış gibi devam edip birkaç dakika sonra videoyu tamamlama şansına sahipsin. Ya da yok kardeşim çekmiyorum ya ben bu videoyu deyip sağ solu tekmeleyip, hatta biraz bilirsiniz ben biraz
Argo mu? Küfürlü mü?
<laughs> argo diyelim. Argo konuşan bir adam ya da bağırıp çağırıp bir de üstüne kendimi sinirlendirmeyi seçip bir de üstüne video çekemeyerek, videoyu da çıkamayarak böyle kendime bir çukur kazmış ve o çukurun içine girmiş olacağım. Yani kimse bana şey demesin, şanssızlığın yüzünden o video çekilmedi. Hayır, o video benim aptallığım yüzünden, benim yanlış tercihim yüzünden çekilmedi. İşte bu hayatımızın geneline böyle yansıyor. Biz şeyleri duyuyorsunuzdur. Özellikle bu son dönem Türkçe rap, arabesk karışımı Türkçe rap. Hayat bana ne kadar talihsiz davrandı, beni böyle yaptılar, öyle ettiler, Urfa'da Oxford vardı biz de okumadık falan filan. Ya Urfa'da Oxford yoktu da ilkokulda mı yoktu, onu okusaydın bari. Herkes Oxford'dan mı mezun? Gibi böyle e, hep benim başıma hayatta kötü şeyler geliyor. Hayat bana ne kadar zalim davrandı.
İsyankar.
İsyankar, aynen öyle. Halbuki yani hayat kimseye fanusun içinde ya da pamuklar içerisinde yaşama imkanı da sunmuyor.
Sen onu yaşıyorsun, sen onu seçiyorsun. İşte o maddeye, bağlılık duyduğun maddeye, o şarkılarda hep acı, ad, adlarını geçirdiğin Mary Jane'e bilmem neye. Sen gidiyorsun, o tercih senin tercihin ama suçu hayata atıyorsun ya da suçu başka şeylere, başka insanlara, başka şartlara atıyorsun. Öyle değil işte. Yani sebep sensin, sonuç sensin. Bunu sanırım herkesin bir durup düşünmesi lazım. Çünkü ben böyle çözebildim biraz. Bu kararı, bu tercihi, bu durumu anladıktan sonra çözdüm. Ee, işte o verdiğim örnekteki gibi hocadan müsaade isteyelim. Hatta bir hoşluğa döndü videonun o kısmı. Pek çok insan ya orası ne tatlı olmuş geri bildiriminde bulundu. Orayı bir hoşluğa çevirdim. Sinirlenip her şeyi yok edebilecekken, hiçbir şey yapamayacakken oraya anlayışlı davranarak bir hoşluğa çevirip ekstra bir gülümseme unsuru da yaratmış oldum. Video daha çekici, daha güzel hale geldi benim düşündüğümün aksine.
Öfke kontrolü diyebilir miyiz buna?
Öfke kontrolü diyebiliriz çünkü e, bir şey için daha kim olduğunu bilmiyorum ama ona teşekkür etmem lazım. Şimdi çok kez ben kendimi öfkeli bir insan olarak nitelendirdim. Bir videoda sen hatta dedin ki sen öfkeli bir adam değilsin.
Hı hı.
Ben de dedim ki nasıl öfkeli bir adam değilim ya? Yine orada şeyi fark ettim. Ben kendi kendimi öfke, öfke, öfke diye etiketliyorum. Öfkeli adam etiketi.
Ben mi haklı çıktım yani? <chuckles>
Ee, ben bu etiketi yaptığım için kendime öfkelenmeyi çok doğal, öfkelenmenin de benim için bir hak olduğunu düşünüyordum, tamam mı? Hatta şey diyordum, ben öfkesiyle yaşayan, öfkesinden beslenen, öfkesiyle üretken olan bir adamım.
Doğam bu diyordu yani.
Bunu düşündükçe o zaman şey geliyor, tamam mı?
Benim doğam diyor.
Öfkelenmediğin zaman bir sorun varmış gibi geliyor. Halbuki şeyde var ya, öfkeyle kalkan zararla oturuyor. Ben senelerce öfkeyle kalktım, zararla oturdum. Pek bir faydasını görmedim. Ne faydasını gördüm? İnsanlar biraz tırsıyor. İnsanların da benden tırsmasını istemiyorum. Böyle bir beklentim de yok. Ee, ama hani şey, biraz daha böyle şey olmak lazım herhalde ya. Yumuşak atın çiftesi pek olur tarzı davranıp insanların sana karşı saygılı. Yani deliliğinden, bağırmandan, çağırmandan, bilmem neden korkmasınlar da şeyi bilsinler yani. Ya biz bu herife bunu yapıyoruz ama yani böyle de bir potansiyeli var diye bilsinler. Sen ağır ol. Yeri geldiği zaman yapman gerekeni yap. Öyle her şeye hırt diye çıkma ortaya gibi bir şey yapmak lazım. O yüzden bu nitelendirmeden de tamamen vazgeçiyorum arkadaşlar. Öfkeli tanımı artık benim için geçerli bir tanım değil. Teşekkür ederim bu bilince beni ulaştıran bir yorum sahibine, e, Ulrich'e ve yine yakın zamanda görüştüğüm, e, bununla ilgili bu konu hakkında teattide bulunduğum bir abime. Hayatımda çok büyük değişiklik var onun sayesinde. E, sanırım ben böylelikle öfkemi öldürdüm.
Öfkemden beslenmiyorum ve fark ettim ki benim yaratıcılığım öfkemden değil, aslında hoşgörümden ya da kapasitemden kaynaklanıyor. Artık şey demeyeceğim yani. Ben öfkesiyle yaşayan, öfkesiyle var olan bir adam o, olacağım demeyeceğim. Ha bir söyle.
Ee, şimdi bir senaryoda öfkelenip anlattın, videoyu iptal etmek, e, sinirlenmek dedin.
Evet.
Şimdi o geleni karşılayıp hatta hoş da espriye çevirip tekrar devam etmekten bahsettin. Yani e, iki farklı yoldan bahsettin. Aslında biz çoğumuz muhtemelen öfkelendiğimiz için trafikte olabilir, aile içinde olabilir, iş yerinde olabilir, yaşam tarzımızda olabilir. Genelde iki seçeneği seçmek zorunda kalıyoruz ve biz öfkelendiğimiz için, kontrolde olamadığımız için e, hayat akışımızı değiştirmiş oluyoruz ve bunun farkında değiliz.
Ve değiştirmeyi negatife doğru değiştirmiş oluyoruz. Yani o öfkeli davranış hiçbir zaman pozitif sonuç doğurmuyor.
Tabii o, o sonuç negatifi, olumsuz şeye getiriyor.
Yani trafikte kavga ettin. Bir daha hayatın boyunca görmeyeceğin bir adam sana el kol yaptı. Sen şey diyorsun, ego devreye giriyor. Bana nasıl el kol yapar? Sen de el kol yapıyorsun, küfür ediyorsun falan. Ya adamın seninle hiç bir daha işi olmayacak. Yani birkaç saniyeliğine hayatına girdi. Birkaç saniye sonra çıkacak. De ki haklıysan bile. Tamam kardeşim kusura bak. Haklıysan bile. Bak ne onun hayatında bir şey değiştirirsin,
Haftalarca bunu zihninde taşıyan, kendi kendine tartışan insanlar var ya.
ne senin hayatında bir şey değiştirirsin. Öyle bir tepkiye karşılaştığında ben hiç kimseye tamam kardeşim kusura bakma dediğin zaman karşıdaki psikopat değilse eğer hiç kimsenin üstelediğini görmedim. Bunu ben yapabiliyor muyum? Hayır. Kendimi yapmak için geliştirmeye çalışıyorum. Oturup sakinken düşününce evet diyorum ya, yerden göğe kadar haksız bir adam olsa bile işte canımıza bir şey olmamış, ne olmuş? Sıkıştırmış, sinyal vermemiş, öyle olmuş, böyle olmuş. O adam basıp gidecek. Ben eğer onunla diyelim ki tatsız, çok kötü şeyler de yaşanabilir. Videolarda görüyorsunuz adamlar birbirine çekip vuruyor. Diyelim ki onlar bile yaşanmadı. Bağırdın, çağırdın, küfür ettin birbirine. Bir on dakika sinir bastı gitti. Sen ailenle birliktesin arabada. Aileni bunlara muhatap ettin. Arkada çoluğun çocuğun var. Senin ağzından çıkan galiz şeyler duydular. Sonra o sinirle de on on beş dakika belki daha fazla artık onlara eziyet etmeye başlıyorsun.
Yani burada önemli olan hayatında olmayan, hiçbir şekilde temas bile etmediğin bir adam yüzünden sen onu hayatına ve ailene sokmuş oluyorsun farkında olmadan.
Evet. Evet. Değmeyecek bir adam, değmeyecek bir problem aslında olmayan, çünkü eğer Tamam kardeşim deyip gitti adam. Sen de dedin ki tamam ya bir şey yok. Devam ettin yolda, bak böyle bir problem yok farkındaysan.
Şimdi hayat toz pembeyken bunu yapmak kolay da gerçekten sinirli vesaireyken o zaman küçücük bir şey bile insanın gözüne batıyor.
Heh. Evet. Aynen öyle.
Aksi şey oluyor.
Ama işte bak sen bir karar verir ve dersen ki benim öfkem, bu arada öfke eşittir çok büyük oranda ego. Yani çünkü sizi orada trafikte öfkelendiren şey adamın el kol yapması ya, kafanızda şu yatıyor. Sen bana nasıl el kol yaparsın? Bana, bana, Bihter'ine. Neydi o?
<laughs> Beni beni bitirin.
Ba- ha, beni, beni, Bihter'ine.
<laughs>
Bana bunu nasıl yaparsın? Yahut sen kimsin ya? O, o adam senin için neyse sen de o adam için osun. Yani o adam gelişi güzel yapıyor. Belki delinin biri. Belki onun da öfke problemi var. Belki onun da egosu çok büyük. Yani ben diye bir şey yok ya. Yani sen eğer peygamber değilsen çok affedersin ki değilsin. O yüzden bana bunu nasıl yapar diye düşünme. Öfkeyi yaratan şey bu egosal problem. Bunu yavaş yavaş işte aşabiliriz. Tek seferde bunu ben size söylediğim zaman siz bunu duyduğunuzda hak bile verseniz bana tek seferde bunu çözemezsiniz. Ama üzerinde ben artık daha makul, daha anlayışlı, öfkesiz, tatlı bir adam olacağımı aklınızda zikrederseniz. Çünkü aklınızda zikrettikleriniz, dilinizde zikrettikleriniz oluyor zamanla. Ee, dilinizde zikrettikleriniz de zamanla karakteriniz oluyor.
Davranışlarınız oluyor, sonra karakterleriniz oluyor.
Evet, davranışlarınız oluyor ve karakterleriniz oluyor. O yüzden bu moda geçmek lazım. Ben demiyorum ki ben bundan tamamen sıyrıldım. Sadece bir karar verdim, bu moda geçmeye çalışıyorum. Aşamalarından bir tanesi de ben öfkeli değilim arkadaşlar. Ben hatta çok tatlı bir adam olduğumu düşünüyorum özellikle şu anda. Yine geçen de Ekonomist Çoban. Söz vermişim, cuma akşamına yetiştireceğim bir video var. Sözümü de tuttum. Video için her şey hazır. Giyindim, süslendim. Gömlek giyildi, yelek giyildi. Oturduk oraya, Aldrich, kameralar hazırlandı. Ee, ne söyleyeceğim kafada toparlandı. Her şey okey. Tam otururken elektrik kesildi. Açın bakın videoyu. E, Ekonomist Çoban'daki son videonun yarısı karanlıkta, yarısı aydınlıkta. Işık geldi orta, şey, elektrikler geldi videonun ortasında.
Sarı ışık geldi sonra.
Şimdi ben o yaşandığında yine buradaki örnek gibi, ya bu nasıl olur, benim yetiştireceğim video vardı, ben videoyu çekemeyeceğim deseydim, ben o videoyu çekemeyecektim. Verdiğim sözü de tutamayacaktım. On binlerce izlendi, video izlenmeye de devam ediyor. Öyle bir videoyu da çıkamamış olacaktım. Bunun işte maddi tarafta da getirisi var. Verdiğin sözü tutamamanın Bir şeyi var. Ama sinirlenmeyerek yine o videoyu dedim ki yani karanlık bile olsa hiç video çekmemekten çok çok daha iyi.
Ama bu da bize sonuçta ders oldu. Kendi notlarımızı da aldık. Küçük bir stüdyo tarzında ya da daha kaliteli ışıkta görsel olarak.
Hah, aynen öyle. Işıklarımızı hazırlayalım dedik. Denelim. Bu arada videoyu da çıktık. Kimse de demedi ki bu videonun yarısı karanlıkta. Bir kişi demedi. Bir kişi.
Hı hı.
Herkes içerikte ne olduğuna bakıyor. Kaygıya bak bendeki. Bu böyle olacak diye video çekmeyeyim. İşte çektik. Problem yok. Hatta artı artı artı. İşte e, zamanla ben de bu kararı verdikten sonra değiştiriyorum. Ben artık tatlı bir insanım arkadaşlar. Daha akil bir insan olmaya, yapıcı.
Yapıcı.
Evet, çok güzel kelime. Yapıcı. Çünkü hayat size o tercihi sunuyor. Başına bu olay geldi. Tercih bir, mutlu olmayı, tercih iki, mutsuz olmayı seçebilirsin. Sen orada bir tercih yapıyorsun. Mutsuz olacağım. Ya da mutlu olacağımı seçebilirsen hayat sana yeni yeni çok tatlı anlar vermeye başlayacak. Eğer ben mutlu olacağımı seçersen. Eğer ben mutsuz olmayı seçeceğim dersen işte o hayat bana çok zalim davrandığı bir laf var. Herkes hak ettiği gibi yaşıyor. Herkes hak ettiği gibi yaşıyorun en büyük noktası tercihler. Herkes aslında tercihlerini yaşıyor ve tercihlerinin sonucunu yaşıyor. Ben bir çukurdayım diye düşünüyorsan kusura bakma, o çukuru sen kazdın. Ben bu çukurdan çıkamıyorum diye düşünüyorsan kusura bakma, o çukurdan çıkmayı sen istemiyorsun. Eğer sen bu görüşünü değiştirirsen o çukurdan çıkarsın da artık bir daha çukura düşmezsin de. Başına kötü olaylar gelmez demiyorum. Başına kötü şeyler gelir ama sen çukur kazıp içine girmeyi tercih etmezsin. Bu videoları bu tepkilerden dolayı yapıyorum arkadaşlar. Mustafa abi seni çok iyi görüyoruz diyorsunuz ya. Gerçekten iyiyim. Çok teşekkür ederim. Benimle mutlu olanlar, benim mutluluğumla, benim içtenliğimle ya da yüzümdeki gülücükle mutlu olanlara gerçekten minnettarım. Hayatımı hep sizlerle geçirmek istiyorum. Bir sonraki videoda bundan da bahsederim. Önemli bir kriter var o noktada. Ee, ben de işte bu bildirimleri alıyorum ya ve o insanlar mutlu oluyor ya ve bir şeyleri değiştirdiğine dair yorumlar yazıyor ya aşağı. Ben de işte o yüzden bu hikayeyi anlatıyorum. Belki birilerine dokunuyoruz, belki birilerine değişecek fırsatı yaratıyoruz. İnşallah öyledir. Ben öyle olduğuna şu an için
Hep aklıma Deniz Yıldız hikayesi geliyor kıyıdaki.
bir tane deniz yıldızını attım, onun için hayat değişti gibi.
Bunun için çok şey fark etti.
Bizimkisi biraz daha fazla yani ben binlerce. En son seksen yirmi videosu Ee, en son baktığımda sekiz bine yaklaşmıştı. Ki sıfırdan başlamış yeni kanal için çok büyük rakam. Demek ki ilgi gördü video. Yorumlar belli. Oradaki hikayeye katılanlar, kendi fikirlerini yazanlar. Ee, hani bir tane deniz yıldızı atmıyoruz. Şu anda sekiz bin tane atmışız. Belki birileri hayatta kalır.
İnşallah etkili olabilmişizdir.
Evet, yani o kadar, o deniz yıldızını atan adam kadar da zor durumda değiliz. Bizimkisi biraz daha geniş kitleye gidiyor. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Az sonra Ekonomist Çoban'a da video çekmemiz lazım. Koyunları kapatıp yeni videoları hazırlayacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.